Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün bir günlüğüne Dursun Özbek'i Fenerbahçe teknik direktörü yap. Şu değişiklikleri yapmaz ya. Galatasaray başkanı olarak şu değişiklikleri yapmaz ya. Ya ben inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum ya. Der ki ya o kadar da Galatasaraylılığım belli olur. Biraz da kendimi koruyayım der. Ya Tedesco yani yedi göbek Galatasaraylı gibi değişiklik. Arkadaşlar bu arkadaşları nereden buluyorsunuz ya? Mesela Tedesco. Mesela Mert Hakan Yandaş. Bugün oy atarken gördüm. Ya siz Allah aşkına ya. Abi Mert Hakan'ı oy atarken görüyorum. Hocayı ensesinden tutmuş sanki şey gibi, babası gibi hocanın. Fenerbahçe kulübünün ağası. Yeni başkana sesleniyorum buradan. Fenerbahçe'de ilk değişeceklerin bu isimler olması lazım. Adam omzunu eline atmış, onu alkışlatıyor, buna böyle yapıyor falan. Or- oradan gidiyor oy atıyor falan. Hocanın futbolla alakası yok. Fred'i çıkarıyor, Bartu'yu alıyor, En-Nesyri'yi başlatmıyor. Sanki Kasımpaşa beşinci ligde futbol oynayan bir takım. Bir de sen çıkıyorsun rotasyona gider gibi Brown'u falan oynatmıyorsun. İnanılır gibi değil. Ya bir de Mert kardeşim var mesela, Mert Müldür. Uzun zamandır Fenerbahçe forması giyiyorsun ya. Ya şu topu bir avuç kaldır be kardeşim ya. Herkesin orta en önde kesiliyor. Arkadaşlar.